Konuşan Ordu T V'den herkese merhaba, hayırlı günler diliyoruz arkadaşlar. Bugün kameranın ön tarafında ben varım. Durmuş abinin yerine ben aldım bugün. Kendisinin dışarıda işleri olduğundan dolayı kanalımız ve kuruluşumuz için. Ee, bu hafta da bir değişiklik yapalım dedik bugün, pardon. Ee, ben yerimi aldım. Yine moderatör olarak karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda değerli konuğum Ersan Çelik abimle birlikte haftanın gündemini, ligin de son virajlarını dönüyoruz arkadaşlar. Ciddi sınavlar var her iki ordu takımı içinde. Fatsa'yı bunu artık katmıyoruz, biliyoruz. Ee, Durmuş abinin de bir lafı vardır. Fatsa ununu eledi ve eleğini duvara astı. Fatsa'nın ligde hiçbir itti, e, şey yok, iddiası yok arkadaşlar. elli iki Orduspor ve bin dokuz yüz altmış yedi Orduspor hakkında konuşacağız. Şimdi konuya hızlı bir şekilde elli iki Ordu'dan girelim diyorum ben Ersan Çelik abiye. Ersan abi, hemen ben sana E, kısaca şundan bahsedeyim. Biliyoruz ki önümüzde notlarımız da var. elli iki Orduspor bu hafta çok çok zorlu bir deplasmana gidiyor. E, yani playoff için altı puanlık maç ama şampiyonluk için bizim için olmazsa olmaz bir üç puan için Karşıyaka İzmir'de olacağız. Rakipler şöyle: Karaköprü Kütahya ile karşılaşacak. Onlar da aralarında altı puanlık bir maça çıkacak. Yine Nevşehir Şile Yıldızı deplasmana gidecek. Onlar da sürpriz yapabilen bir deplasman. Ve bizim geçen hafta elli iki Orduspor'un beş attığı Eskişehir Mersin İdman Yurdu'nu konuk olarak ağırlayacak. Şimdi kısaca şöyle bahsedeyim. Mersin İdman Yurdu ligde yedi puan alması zorunda şampiyonluğunu ilan ediyor. dört maçta yani iki galibiyet bir beraberlik Mersin'i şampiyon yapıyor. Onun dışında ikinci lig için kıyasıya bir mücadele var. Benim gözümce de benim düşüncemde de sözü sana tabii ki de bırakacağım abi. elli iki Orduspor kesinlikle ben yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş ihtimalle ikinci olarak bitirip final oynayacağını düşünüyorum. Sözü sana bırakıyorum abicim.
Sağ ol Mertcan. Şimdi ben de sana katılıyorum. Yani evet, artık telafisi olmayan haftalara girdik. Geriye sayım başladı.
Aynen öyle abi.
Birinin dört, birinin beş maçı var galiba, değil mi? elli ikinin dört maçı var.
At.
altmış yedinin beş maçı var. Bir tane erteleme maçı olduğu için.
Evet, evet, evet.
Şimdi elli ikiyi konuştuğumuza göre dört maçtan tabii on iki puan alırsak ballı börek olur.
Tabii ki.
Rahatlıkla e, grubu ikinci bitiririz. Evet, e, birincilik şansının olduğunu söylemek biraz hayalcilik olur. Yani çünkü gerçekçi olmak lazım.
Evet, kesin.
Mersin bugüne kadar getirmiş. E bundan sonra da kolay kolay bu işi bırakmazlar. Şimdi peki tamam, Mersin'i bir tarafa koyalım. İkincilik niye önemli? Arkadaşlar statüyü biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söyleyelim. İkinci, ikilik bittiği zaman ikincilik koltuğunda oturacak. Ondan sonra üç, dört, beş, altıncı sıradaki takımlar aralarında bir playoff oynayacaklar. Oradan bir tane kazançlı çıkacak.
Evet.
O kazançlı çıkan takım da ikinci sırada bekleyen var ya, ikinci sıradaki bekleyen takımla gelecek, bir maç daha yapacak. Tek maç.
Evet.
O maçta kapışma olacak. Oradan galip gelen de ikinci lige çıkacak.
Bir üst lige çıkacak.
Şimdi tablo bu kadar net. Yani biz ikinci olursak bekleyeceğiz rakibimizi elli iki Orduspor olarak. Gelecek olan takımlardan hangisi gelirse kabulümüzdür deyip ondan bir maç oynayıp inşallah yukarı çıkacağız. Ha, biz ne istiyoruz? İkinci olalım istiyoruz. İkinci olma adına az önce de belirttiğim gibi on iki puan alırsak üç dört maçtan dört galibiyetle bu iş biter. Ama dört maçtan sanki on puan da bizi götürecek gibi duruyor.
Şimdi baktığımız zaman on puan alırsak da bu altmış beş puan yapıyor. Bu hafta şöyle bir şey olacak.
Bunu şöyle söyleyeyim sana. Bir vesileyle elli iki Orduspor Teknik Direktörüyle konuşurken o tabii onlar da çok ince hesap yapıyor.
Tabii ki.
Yavuz Hoca falan, futbolcular, herkes ince hesaplar yapıyor. Sanki on puanın da diğer sonuçlara bakıldığı zaman bizi ikinci yapacak gibi durduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi dediğim gibi biraz önce Karaköprü Kütahya'ya ağırlayacak. Şu an baktığım zaman Kütahya ikinci.
Evet. Evet.
Baktığım zaman Karaköprü yani liderlik mücadelesi verir mi derken bir anda tepe, tepe taklak oldu. elli üç puanla beşinci sıraya geldi. Lig öyle bir lig ki yenilme şeyin kesinlikle yok. Yani öyle bir lüksün yok. Eğer ki elli iki Orduspor on puan alıp puanını altmış beş yaparsa, bu hafta Karaköprü Kütahya'ya bir çelme takarsa kesinlikle dediğin yüzde yüz oluyor abi.
Ben şöyle düşünüyorum.
Kaçınmaksızın.
Ben Karaköprü takımının Kütahya Spor'a çelme takacağına inanıyorum.
Ben de yeneceğim çünkü iki haftadan beri bir sendelemesi var.
Evet.
En son Mersin'e üç birlik bir skorla sanırım yenildi. Baktığımız zaman önü çok çok açılıyor. Hele ki bu hafta elli iki Orduspor yenerse elli sekiz yapıyor. Kütahya elli altı puanda kalırsa, keşke Mersin puan kaybederse, yani öyle bir öyle bir hayalcilik kuracak olursak ki Mersin'in ben yeneceğini düşünüyorum ama Mersin'e de puan farkı üçe iniyor. Yani bir anda hesaplar değişiyor.
Yani şu anda biz tabii ki gözümüz hep liderlikte olacak ama gözümüz liderlikte olurken de asıl hedef olarak koyduğumuz yer orası olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Çünkü e, açık söyleyeyim, ikincilik bizim elimizde ama liderlik bizim elimizde değil. Liderlik başkalarının elinde. O evet, onlar kaybedecekler, biz oraya çökeceğiz.
Rakipler puan kaybederse o zaman bizim lider.
Bizim oraya çökebilmemiz için dört maçtan on iki puanı zaten almamız gerekiyor. dört maçtan on puan aldığımız zaman da ikinciliğe çöküyoruz ama Karaköprü hani aşağılarda bir takım olsa, iddiası olmayan bir takım olsa derim ki o zaman Karaköprü e, Kütahya maçı sıradan bir maç olur. E, Kütahya oradan puan çıkarabilir derim ama Karaköprü de kazandığı zaman o da bizim gibi başka hedefleri kovalayacak. Yani ikinci ligi o da kovalıyor. Playoff'u, hatta biz nasıl ikincilik hesabı yapıyor ise onlar da şimdi diyorlardır ki Orduspor Karşıyaka'ya yenilir, bilmem ne olur, şu olur, biz Kütahya'yı yeneriz falan diye onlar da hesap yapıyorlar.
Tabii ki.
O yüzden ben Karaköprü'nün kesinlikle favori olduğuna inanıyorum.
Abi şöyle bir durum var. Ee, Karşıyaka'nın da yenme şey yenilme lüksü yok? Çünkü Karşıyaka bildiğim kadarıyla Karaköprü ve Kütahya'yla da maç yapacak. Şimdi tabii benim bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam ya playoff potasındaki iki üç takımla maç yapacak.
Öyle mi?
Geri kalan dört haftada sadece bir maçı alt e, sıralardaki e, takımlarla yapacak. Baktığımız zaman Karşıyaka playoff'u istiyorsa elli iki Orduspor'u yenmesi lazım. Yani ben playoff oynayacağım. Playoff'tan da kardeşim ben ikinci lige çıkacağım diyorsa Nevşehir geliyor.
Çünkü alttan Nevşehir geliyor onu sıkıştıran.
Nevşehir'in şeyi biraz daha rahat. Fikstürü son dört maçı daha rahat. Baktığımız zaman <clears throat> Kütahya'nın zor, Karaköprü'nün zor bir fikstürü var. Derince'nin hasbelkader. Derince şu anda şey pozisyonda. Onu kesinlikle söyleyeyim. Derince'nin ikincilik gibi bir amacı yok. Ben bildiğim ve e, araştırmalar.
Yok.
Çünkü bizden daha detaylı araştıran bunu e, çok değerli bir iki abim var.
Evet.
Onlarla da görüşüyorum. E, takımların tümüyle iç içeler. Derince playoff'u şöyle değerlendiriyor. Ben bu playoff'a nasıl girdim? Hayretler içerisindeyim. Playoff'tayım. Hiç sesimi çıkartmayayım. Etliye sütlüye karışmayayım dercesine.
Ha, anladım.
Derince orada. Derince'nin ikincilik lüksü yok. Karaköprü'nün Derince'den daha alt sırada olmasına rağmen yine var. Karaköprü ikincilik istiyor. Kütahya ikincilik istiyor.
Yani üç takım ikincilik kovalıyor.
elli Kesinlikle. Burada karşıya kaymış. Derince'ymiş falan değil. Karaköprü, Kütahya ve elli iki Orduspor ikincilik için kapışacak. Bu hafta Kütahya Karaköprü, elli iki Orduspor Karşıyaka maçı bütün ligde kilidi çözüyor.
Karşıyaka Edirne şey Kara, orada evet.
Şimdi karşıya
Onlar İzmir'deyiz yani.
Pardon, Karşıyaka elli iki Ordu maçı bütün kilidi bozacak. Eğer ki dediğim gibi eğer ki Kütahya Karaköprü puan kaybederse elli iki Orduspor on puanla ikinci sırada bitirir ligi ve final oynar abi. Senin dediğine katılıyorum yani.
Peki e, biz İzmir'den bir puanla dönersek elli altı puan yapıyoruz değil mi?
Evet.
Karaköprü'nün de kazandığını düşünelim.
Evet.
Puanlar eşitleniyor herhalde.
Evet.
İkili averaj şu anda biz e, burada kazandık değil mi? Karaköprü yok. Karaköprü şey
Kütahya bizim rakibimiz olacak o zaman.
hayır ka- kazanıyor şey.
İkinci ligde.
E, ha, o da elli altıda.
Şimdi Karaköprü kazan işte işte üç takım elli altıda olacak o zaman.
Hayır hayır tabii doğru. Kütahya elli. Ha tam ben Kütahya'yı bir anda es geçtim. Kütahya elli altıda kalır. Biz elli altı yaparsak, Karaköprü elli altı yaparsa o zaman biz e, Karaköprü'nün üstüne mi çıkıyoruz yoksa averaj? Ha pardon.
Şimdi
İkili averajda aynıyız. Şey averajında, genel averajda bizim dört gollük bir avantajımız varmış.
evet. Genel averaj. Evet.
Evet hoca onu söylemişti. Tamam.
Evet.
Ama
Ama şöyle bir şey oluyor. Eğer ki bu hafta böyle şimdi şöyle sonuçlansa Karaköprü Kütahya'ya yendi. Puanını elli altı yaptı. Kütahya elli altıda kaldı. Biz berabere kaldık, elli altıda olduk. Kimin işine yarayacak bu? Mersin şampiyonluğu bir adım daha yaklaşacak.
onu geçtik. Mersin'i unuttuk. Ama şöyle bir şey var.
Üç takımın da puanı elli altı olursa o zaman ikili averajdan çıkıp üçlü averaja giriyor. Öyle de bir hesap.
Üçlü avarajda tabii hani bizim şu Eskişehir'e beş gol atmamız çok büyük bir avantaj olacak o zaman.
Evet. Evet, tamam. Şimdi onu geçtik ama biz onu hesabını öyle yapmıyoruz. İzmir'de Karşıyaka'yı yeniyoruz. Her halükarda e, Karaköprü'de Kütahya'yı yeniyor. Biz ikincilik koltuğuna inşallah oturuyoruz.
İnşallah Mersin Eskişehir'e yenilir, bir dahaki hafta çelme takılır ona da Orduspor yine kendi evinde kazanırsa gelecek hafta şampiyonluk yarışına da girer.
Onu, onu gelecek hafta konuşacağız.
İnşallah. Dediğim gibi bu hafta işin rengi değişecek.
Çünkü Eskişehir, Eskişehir biraz biz beş attık burada. İşi bitmiş gibi geliyor. Çok da şeye, bir de seyircisiz oynuyorlarmış. Biliyorsun Eskişehir'in en büyük gücü seyircisinden geliyor.
Tabii ki.
Taraftarı da tribünde olmayacağı için. Yani yılların S S'i arkadaşlar gidiyor aşağıya doğru.
Artık ma- maalesef ki efsane Orduspor gibi onlar da Bal Ligi'ne düşecek, yani amatör klasmana.
Öyle görünüyorlar, öyle görünüyorlar. İçimiz sızlaya sızlaya bunu söylemek durumundayız.
Şunu da söyleyelim de e, bu birinci grupta yani Mersin'i, Kütahya, Eşe, elli iki Ordu, Derince vesaire.
Tabii.
Bu grupta altmış sekiz puana kim ulaşırsa şampiyon oluyor abi.
Ha, altmış sekiz puan.
Şu anda Mersin altmış bir puanda altmış sekizi gördüğü anda şampiyon.
Tamam. Ee, Kütahya elli altıda ancak altmış sekizi görebilir. Çünkü niye? dört maçını da alırsa on iki puan alacak, ancak altmış sekizi görür.
Evet. O zaman da şöyle oluyor. Sanırım Mersin ikili avarajı Kütahya'dan önde. Yine Mersin şampiyon oluyor.
O zaman Mersin Kütahya'dan kurtarmış işi.
Evet. Yani Mersin'e üç galibiyet bir beraberlik yetiyor abi.
E şey, e, Karaköprü'nün bu durumda altmış sekizi bulma şansı yok.
Yok, imkansız.
Yok.
Çünkü on iki o zaman ne yapıyor?
Dolayısıyla
altmış beş yapıyor.
bizim de altmış sekizi bulma şansımız yok.
Evet ama şöyle var. Biz bul-, bulamazsak yani altmış sekizi Mersin görürse şampiyon oluyor.
Ha, Mersin için diyorsun.
Tabii Mersin puan kaybı, mesela atıyorum Mersin dört maçı var, ikisini kaybeder. elli iki Orduspor dördünde kazanırsa o zaman ne yapıyor? altı puan koyarsak altmış yedi yapıyor. on iki puan koyarsak bize
Ha, sen bu altmış sekizi Mersin için baraj olarak koydun.
tabii ki Mersin için dedim.
Tamam. Ha, tamam.
Mersin için dedim.
Anladım, anladım.
Ama şöyle söyleyeyim.
Ama
Mersin farz-ı misal iki maçını kazandı, iki maçını kaybetti. Puanla altmış sekiz yap, pardon altmış yedi yaptı. elli iki Orduspor dört maçında kazansa yine şampiyon olamıyor.
çünkü onlar ikili averajda.
İkili avarajda maalesef önde.
Evet, burada tablo arkadaşlar şu. Çok fazla da uzatmaya gerek yok bu tür hesapları. Biz elli iki Orduspor'dan olmazsa olmaz dört maçta on iki puan bekliyoruz.
on iki, on iki puan bekliyoruz abi.
on iki puan bekliyoruz ikincilik için. Evet, burada tablo bu. altmış yediye geçelim istersen fazla da uzatmadan.
Tamam. altmış yedi abi şöyle bir şey var. Bu grup çok tuhaf bir grup abi.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Dedik ki Mersin altmış sekiz olursa şampiyon olur dedik diğer grupta. Ama bu grupta öyle bir şey yok abi. Bu grupta yetmiş, yetmiş bir, yetmiş dört bunlar şampiyonluk adayları. Karaman altmış bir puanla ama üç maçı kaldı.
üç maç, evet.
Şimdi bu maçta e, ligden çekilen bir Kahramanmaraşspor olduğu için böyle bakıyorsunuz lan dışarıdan biri baksa ulan biri yirmi altı maç yapmış, biri yirmi dokuz, biri yirmi yedi, biri yirmi sekiz ama bunlar telafi artık son haftaya doğru ara maçlarla birlikte tamamlanacak. Karaman'ın üç maçı kaldı. altmış bir puanda en maksimum altmış dokuz puan yapıyor ama alttan gelen takımlar tümünü kazandığı takdirde Karaman ilk dörde anca girebiliyor.
E, altmış dokuz, üç maçı var diyorsun.
Evet, şey, o zaman pardon yetmiş puan yapıyor, özür dilerim.
üç maç dokuz, yetmiş puan yapıyor. yetmiş yapıyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben hemen tersten gireyim ki konu hızlı gitsin. Kestel Spor önünde altı maç var. Kestel bu altı maçın dört galibiyet, iki beraberlik alırsa şampiyon.
Evet.
Kestel altı maçta beş galibiyet, bir mağlubiyet veya beraber, yani Kestel'i şu anda on dört puan şampiyon yapıyor. Lamıcımı yok bunun. dört galibiyet, iki beraberlik, on dört puan veya altı maçın beşini kazandığı takdirde Kestel net şampiyon.
Burada çok e, kafa karıştırmama adına söyleyelim. Daha önce de konuştuğumuz için biliyoruz. Kestel sanki e, grubu birinci bitirme şansına diğer evet diğer rakiplere oranla büyük ölçüde sahip diyoruz arkadaşlar.
yüzde seksen daha yüksek.
Biz burada altmış yediyi konuşalım. Biz ikinci lig şansını nasıl yakalarız veya ikinci olamazsak üçüncü, dördüncü durumlar nedir? Onları bir sen aydınlat.
Abi Iğdır'ın geriye kalan dört maçı var.
Evet.
Iğdır dört maçta on iki puan yapsa abi altmış dokuz yetmiş bir puan yapıyor.
Hı.
Yani hepsine vura vur kora kora aldığını düşünsek yetmiş bir puan yapıyor. Biz Kestel'e şampiyon dedik ya şimdi yaptığımız hesaplara göre.
Evet.
Abi Iğdır o zaman ikinci bitiriyor ligi.
He.
Biz altmış sekiz puan yapıyoruz tüm maçlarımızı alsak yine bize ikincilik gelmiyor.
Anladım.
Biz burada elli iki Orduspor'da olduğu gibi mesela elli iki Orduspor şöyle dedik. Evet, ikincilik şansı çok yüksek. Ama maalesef ki altmış yedi Orduspor için aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Çünkü Karaman şöyle dedik. Bütün maçlarını alsa yetmiş puan yapıyor.
O zaman bizi de yenmiş oluyor.
I, evet. Iğdır e, zaten şey yapsa yetmiş bir puan da o yapıyor. Karaman'ın üstüne çıkıyor. Yani sıralama şöyle oluyor. Kestel, Iğdır, Karaman, Orduspor oluyor abi. Yani biz şu anda sanki dördüncülükten çok yukarı çıkamayacakmışız gibi geliyor. Ya tabii şöyle, biz geri kalan beş maçımızı alalım. Biz önümüze bakalım. Pardon, he, beş maçımızı alalım, önümüze bakalım. Çünkü biz şu anda zorlu iki tane sınava giriyoruz. Bu hafta Kuşadası, hafta içi Kestel. Kestel maçı dananın kuyruğunu koparacak. Kestel'i yenildiğin an sen ikinciliği unut. Kestel'i yenersen çünkü rakibinden altı puan alıyorsun. Bu sefer Iğdır şampiyonluk planları yapacak. Yani işin rengi çok değişecek. Ben Kestel maçına kadar bu aura böyle durur. Kestel maçında dananın kuyruğu kopar. Yenen götürür.
Ama Kuşadası'nı da önce yenmemiz gerekiyor.
Tabii ki dediğim gibi Kuşadası'na zaten yenildiği zaman iş bitti.
Cumartesi günü,
Sadece sen playoff'ta kim?
daha doğrusu yenilme mi, puan kaybetme mi?
Abi Yani benim gözümde şu anda galibiyet dışında her şey yenilmektir.
Evet.
Mağlup olmaktır yani.
Evet. Yani puan kaybetmemiz halinde arkadaşlar o zaman sıkıntı başlıyor. Şöyle söyleyelim. elli iki Orduspor'un ikincilik şansı ne kadar yüksek ise altmış yedi Orduspor'un ikinci olma ihtimali de o derece düşük.
Şimdi şöyle bizim ikinci olma ihtimalimiz şöyle düşün abi. Kuşadası'nın bizim üstümüze çıkmasından daha zor.
Evet.
Yani mesela Kuşadası bizi altı alıp beşinci sıraya düşürebilir ama bizim ikinci olma ihtimalimiz yüzdelere baktığımız zaman yüzde altmışa kırk. Yani Kuşadası bizim üstümüze çıkar da biz ikinci olamayız.
Evet.
Maalesef bunu derken içim acıyor ama yani son haftalarda takımın çok büyük bir düşüşü var performans olarak.
Evet.
Motivasyon olarak yok gibi duruyor. Çünkü biz antrenmanlara gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok, problem yok. Herkes gülüyor, oynuyor, şey yapıyor ama sahaya çıktığında bilmiyorum takımda bir yani bir gerginlik, bir gerilme var, bir motivasyonsuzluk var. Bilmiyorum artık takım hani kendini şöyle mi nitelendirdi? Ya ben zaten ikinci olamam, playoff'tayım. Da aşağı, playoff'tan aşağıda düşmem. Ben burada dört, beş, üç o arada gidip gelirim mi diyor.
Peki sana o zaman şöyle bir soru sorayım. Ben izlediğin için hem Kuşadası hem e, Kestel maçlarını alabilir miyiz?
Şimdi şöyle bir avantajımız var. İkisi de üst üste evimizde.
Evet.
Ama Kestel maçının bir dezavantajı var. Hafta içi çarşamba günü. Ve üç gün sonra yeni bir maça çıkıyorsun. Şimdi burada
Bu Kestel maçı galiba siyasilerden birinin lider şeyi varmış burada, Ordu'da mitingi. Maç akşam oynanabilirmiş.
akşam olursa biraz önce siz programda söylemiştiniz bunu zaten.
Ha.
Yani şu an resmiyet kazanmadığı için ben öyle değerlendiriyorum.
Kazanacakmış öyle dediler.
İnşallah akşam oynanır. Ama sadece Cahit Hoca'nın şöyle bir şey oluyor abi. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Cahit Hoca bir sonraki maçı düşünerek çok rotasyon yapıyor. Şimdi e, mesela sarı kart gören oyuncuları Kırıkkale maçında erkenden almaya başladı. Tamam biz Kırıkkale'yi yendik. Baktığımız zaman yine hızlı oyun kurucularımızla birlikte geçtik.
Evet.
Ama Cahit Hoca eğer ki biz bir sıfır falan öne geçersek dakika altmış altmış beşten sonra büyük ihtimal artık mesela atıyorum Erdinç'i, işte baktığımda Ufu, Harun'u alacak kenara.
Kes, Kestel'i düşünmeye mi başlayacağız?
Kestel'i düşünme. Zaten ben burayı yeniyorum diyecek. Ama abi Kuşadası dediğimiz takım çok sıkı savunma yapan bir takım. Baktığımız zaman yanlış konuşmayayım, otuz altı gol atmış, yirmi altı gol yemiş. Çok kısır, böyle birbirine yakın şeyler. Yani gol yemiyor. Bir gol attığı zaman ben rahatladım, nasıl olsa o da gol atamaz diye düşünmemek lazım. Bu takım çok sıkı defans yapıyor, kontrataklarla çıkıyor. On avarajı var. Baktığın zaman playoff ekibi ne olursa olsun seni yenmek isteyecektir gelip burada yani. Kestel maçını düşünerek oynarsak biz Kuşadası'na puan kaybederiz. Biz şu iki tane son iki maçımız gibi varsayacağız. Bütün her bütün kozlarımızı, bütün kartlarımızı masaya koyacağız yani. Sonraki kalan maçta zaten Karaman'la bir maçımız var. Sondan bir önceki hafta bizim Karaman'la son bir şey, bir maçımız var. Pardon, son hafta olması lazım. Karaman'la bir maçımız var. Karaman'a kalana kadar biz işi hemen hemen artık bitirmemiz lazım. Karaman'ı yenip bizim ikincilik planı yapmamız lazım. Ama dediğim gibi Kuşadası'yla e, Kestel maçından ikisinden dört puan çıkartırsak, yenilgiyi zaten saymıyorum, dört puan çıkartırsak bu yine bizi zarara sokar. Benim düşüncem Kuşadası'nı yeneriz. Kestel maçı da akşam olursa ve taraftar artık böyle bütün yorgunluğunu o maçta atmak için sahada olursa ve ben çok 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 kalabalık bir e, kitle bekliyorum eğer sizin dediğiniz gibi akşam olursa. Siz konuya Durmuş abiyle birlikte daha mutabıksınız. Ben sekiz on bin kişi oynayacağını düşünüyorum Kestel maçını.
İnşallah.
Ve taraftar yine Karaman maçını aldığı gibi yine daha önceki mesela bir Eynesil maçını son dakikada Bilal'in attığı goldeki taraftar o maçı da taraftar aldı. Karaman maçını da taraftar almıştı. Yine Kestel maçını her zaman diyoruz. Evet, belki Durmuş abi diyor bunu sık sık daha ya, hocayı yakından tanıdığı için. Cahit Hoca belki final hocası, final böyle niteliğinde stresleri bazen ne yapsam ne etsem diye düşünebiliyor. Ama ben şunu diyorum ki Orduspor taraftarı, Ordu şehrinin spor takımını destekleyen o kitle kesinlikle final takımı taraftarı. Bence Kestel maçını taraftar alır.
İnşallah diyelim. Şimdi ne kadar hesap yapsak arkadaşlar, ne kadar söylesek bir yere varma şansımız yok. Sonuçta futbolcular sahaya çıkacak, konuşacak. Ee, ama şunu görüyoruz. elli iki Orduspor'a on puan sanki ikincilik yolunda yetecek. Ama on iki puan gelirse de ballı börek olur diyoruz. altmış yedi Orduspor'un da şu anda kağıt üzerinde, yani şu kağıt üzerinde işinin zor olduğunu görüyoruz. İnşallah, bilmiyorum tabii Mertcan'ın da dediği gibi önce Kuşadası sonra da Kestel'i, yani <laughs> bir şekilde yani ekarte etme içimden hani ezer geçeriz diyemiyorum yani.
Ekart etmek lazım.
Böyle bir cesur cümle kuramıyorum yani.
Şimdi şöyle baktığın zaman abi şu anda Alanya Kestel Spor Süper Lig, e, T F F birinci Lig, T F F ikinci Lig, Beyaz Grup, Kırmızı Grup ve üçüncü Lig bir iki üç. Bunu söylediğimde bazıları ya öyle miymiş diyecek ama Alanya Kestel Spor Türkiye liglerinde şu anda en az yenilen takım.
Yani
Bakın Türkiye liglerinde sadece bir mağlubiyeti var. yirmi altı maçta sadece bir yenilgisi var.
evet, bir yenilgi var.
Ve on üç on dört maçtır yenilmiyor. Sen Kestel'i burada yendikten sonra bunu şey yaparak Karaman'ı da biz böyle yendik. Karaman'ın mağlubiyeti ya birdi ya hiç yoktu. Biz yendik, ondan sonra teklemeye başladılar.
E zaten şöyle bir şey de var Mertcan. E tamam, bir mağlubiyeti var. Bir de o yukarıda yani e, ilk playoff takımlar arasına baktığın zaman da en az gol yiyen takım değil mi?
E, evet evet on dört gol mü?
Bir de öyle özellik. on dört gol yemişler.
Evet.
Öyle de özellikleri.
Ha, eksiği var. O ayrı bir şey ama ya sonuç olarak da kırk altıda gol atmışlar. Sonra eksiği var da baktığımız zaman Kuşadası'na Ayvalık gücünden fazla gol atmışlar.
Yani
elli iki Orduspor'dan e, iki gol aşağı atmışlar ama kırk altı golle şu anda Karaman lider. Öyle düşünmek lazım.
o zaman şöyle söyleyelim.
Evet, elli iki Orduspor için e, tablo biraz daha net ama oynanmamış maçlar, kazanılmamış maçları hiç dikkate almadan bir şeyler söyleyemeyiz. İnşallah buradan on iki puanı, dört maç on iki puan ama olmadı on puanı cebe koyuyoruz ve ikinciliği garanti altına alıyoruz. Dedikten sonra elli, altmış yedi Orduspor'un durumunun zor olmasına rağmen bu sıkıntıyı aşmanın yolu da taraftardan geçiyor diyoruz. Önce cumartesi günü saat on beşte Kuşadası maçında altmış yedi Orduspor'u yalnız bırakmıyoruz. Tribünler doluyor. Sonra üç Mayıs akşamı mutlaka çarşamba değil mi? üç Mayıs çarşamba akşamı arkadaşlar.
Hı hı.
Öyle olacak diye umuyoruz, diliyoruz. Çünkü maç saatinde eğer Ordu'da bir miting varsa o mitinge bütün güvenlik güçleri falan seferber olurlar.
Tabii ki.
Hal böyle olunca da maç akşama alınır. yüzde yüz maç akşam saat.
Ve tansiyonu da yüksek bir maç olacak bu yani.
Evet, evet öyle görünüyor. Ama tabii dilimiz yine söylemeye varmıyor. <laughs> Tutarsın, sen Kuşadası'na kaybedersin. Bir anda balon patlar, lastik patlar.
Artık playoff'taki rakibimizi bekleyeceğiz.
Bu olmaması lazım. Önce Kuşadası'nı yeneceğiz. Seyircinin coşkusuyla, gücüyle, farkıyla. Sonra hep beraber arkadaşlar e, Kestel maçında tribünleri e, üç Mayıs akşamı doldurup bir gece maçı, bir coşkulu maç. Oradan da bir galibiyet. Sonra geleceklere eyvallah diyeceğiz.
Aynen öyle abi. Abi ağzına sağlık. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum. Ben kapa yok, ekleyeceğimiz bir şey yok. İyi kötü hani sizlerin de yaptığı hesabı biz de yapalım dedik. Her an, her programda işte bu tür hesaplar olacak arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki programda ah bak biz hesabı böyle yaptık, kazandık, yolumuza devam ediyoruz deriz yani.
Tam tamına bir ay kaldı arkadaşlar. Bir ay boyunca biz bunları en fazla baktığım zaman haftada üç program yapsak on iki kez konuşuruz. Ama bize inşallah her konuştuğumuz bir puan yazar. Ee, şey için söylüyorum bunu, elli iki Orduspor on iki puanı alır. Her konuştuğumuz program bir puan kazandırır bize. Bu on iki puanla inşallah öncelikle şampiyonla, şampiyonluk yoluna, sonrasında ikincilik yolunda elli iki Orduspor'a bu şekilde bir şans, bir totem oluruz. altmış yedi Orduspor'a da zaten Ersin abi aynısını söyledi. Hepsinin altına da imzamı atıyorum. Çok tekrar düşmek istemiyorum. İkincilik şansı yüzde şu anda otuz beş kırk bandında. Eğer ki Kuşadası'na puan veya puanlar kaybederse bu şans yüzde onlara inecek. Şöyle ki inecek, o yüzde on da şu şekilde. Karaman, Iğdır, Kestel kaybedecek ki bizim şansımız artacak. İnşallah öyle olur. İnşallah her, her iki Ordu takımı üst sıralarda görürüz. Her iki Ordu takımında şampiyonluk meşalelerini yaktığında görürüz ve anlık e, bunlara an ve an şahit oluruz. Arkadaşlar güzel bir sohbet yaptığımızı düşünüyorum. Dolu dolu.
İnşallah sizleri de sıkmamıştırız. Kendinize çok iyi bakın. Tabii bizim burada bir e, kodumuz var. Şöyle bir kod. E, iki G bir Ö diyoruz her zaman. Ordu'yu, ordunun güzelliklerini, gerçeklerini ve özelliklerini tanıtıyoruz biz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın sakın. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, öngörülerinizi ve bizler için tavsiyelerinizi eksik etmeyi unutmayın. Likelamayı ve bizleri paylaşmayı es geçmeyin. Bunu demekten de çekinmiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla.